Bu yüzükte tespihin tek bir sahibi olmalıdır.
Yok daha neler. Babacım hediyen.
Hayvan gibi şey bitmediniz amına.
Görüşürüz.
Abi sen ne tarafa gidiyorsun?
Şöyle.
Beni de atsana abi.
Şu taraftan dolaşacağım ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Gelsene.
Geliyorum.
Görkem gel yengenle tanıştırayım. Buse, Görkem.
Abi yenge de taş gibiymiş, ayrılırsan haberim olsun.
Fear Factor'de bok yiyen Berkcan Güven'in röportajı.
Mükemmeldi. Evet, yediğim en güzel bok buydu.
We are eating turkey now.
Türkiye dedi lan. O hindi demek.
Hindi dedi lan.
Oh oh Türkiye'm.
Alma aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma.
Ben Prens Charming. Dün gece yarısı ayağından düşürdüğü bu ayakkabının sahibiyle evleneceğim.
Babaanne.
Yeni yapılmış resmi nedir?
Bilmem ne.
Ne
Beyler 3 2 1 deyin selfie çekiyorum. 3. Oğlum abi bir dur. Al seni çekiyorum al.
Memur bey yarım saattir bekliyorum burada. Daha uzun sürecek mi?
Bir kendi kuruş yaptırmadınız.
Nedir hocam?
20 lira ver yeter.
Tamam hocam. Haydarcan getir pantolonumu oğlum. Baba. Alışmışım bir kere, alışmışım.
Diğer insanlar? Ben.
Su doğanın varlığıdır. Su bir yaratılıştır.
Rakı yoksa suyu ne yapayım ben amına koyayım?
Sularımız kesildi, leş gibi kokuyorduk. Gittik ödedik. Sularımız açıldı. Artık sabahlara kadar duş alıyoruz.
Ay yine sevişiyorlar.
Arada yastık var.
Bizim aramıza da çanta koyarlardı sınıfta ama biz yine kopya çekerdik.
Enişte Coca-Cola koy.
Aa hırsız.
Allah'ım hırsız düşer inmiş.
Babacım size hediye aldım.
Ev seksisi.
Yuh!
Meksi.
Ronaldo mu Messi mi?
Ha? Seksi.
Alex'in gidişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir yere gitmiyor, hiçbir yere.
<laughs> Sen değil Alex.
Alex.
Sorun nedir heyecan? Derdim çoktur Bremen. Gel ben.
Abi Etilere.
Yalnız ben karşının taksisiyim.
Ben de karşının yolcusuyum.
Hayatımı kurtardın. Bana bir can borçlusun. Sana borçlu kalmak istemiyorum.
Hadi kalk gel.
Bence kıvırcık saçlı abla en güzeli.
Aynen. Hayatım sen de kıvırcık saçlısın.
Kanki seninki geliyor.
Ne yapacağım lan?
Doğal davran.
Sol yanımda bir
Kanka bir Pepsi atsana ya.
Al kanka.
Eyvallah. Aşkım bir Pepsi atsana ya.
Al aşkım.
Bozok'la iki muhabbet edilmiyor ki. Adam sürekli bağırıyor. Ben ne yapacağım?
Bebeğim bu kapağın altında her şey var ama fırfırı yok.
Kızım seni ünlü ederim.
Nasıl?
O sakız öyle çiğnemeye devam et. Dikiz aynasıyla sevgilisini öldürdü diye haber olacak.
Bülent Mert, Bülent Korkak. Ne diyorsun lan sen?
Allah'ım vuramaz inşallah.
Aman Allah'ım vuramıyorum.
Oğlum ben senin kaç defa manitanı yürüdüm? Kaç tanesiyle tanıştırdım ki yürüyeceksin?
Kaç tane oldu ki tanıştıracaksın?
Çok hızlı git. Duralım. Hız yap. Hız yap.
Duralım.
Sana uymamalıydım.
Olsun çok zevkliydi.
Hadi lan.
Şu nasıl?
Onun tarzı değil ya.
Şu?
Kötü.
Ama bu.
Ne var oğlum ne var ya?
Kanka hastayım.
Sen beni versene ya.
Kanka hastayım ya.
Hadi hastaneye.
Ya hastayım gelemem ya.
Ne?
Adamla aynı odada uyumuyor ki.
La mahallenin anasını bellediniz anasını. Vallahi çok tatlısınız ha. Yakışıyorsunuz okey?
Aa ben Sibel'i arayıp gönlünü alacaktım ya. Çok tatlı kız ama benim o gün onu anlamadığımı düşündü. Halbuki...
Anladın mı?
Anladım.
Fazla param yok, şu köftecide yiyelim.
Tamam.
Köfteci müthiş lezzetli gözüküyor.
Orada yiyelim mi?
Çok trafik vardı. İstediğimiz yere gidemiyorduk. Metrobüse bindik. Kaptan orta kapı.
Anlamazdın anlamaz.
Kanka ne yapıyorsun? Şarj aletimi ver ya.
Bu parayı en fazla ne eder?
Oradan Ülker çubuk kraker al.
Vallahi mı?
Bu gamzeniz ne kadar güzel.
İstiyorsan buradan bize geçelim, bir şeyler yaparız, ne dersin? Bu masayı aldık, dükkana bereket geldi.
Ya oğlum ne yaptı masa? Sağ ayağıyla mı girdi içeri?
İrem! Ya bir dakika.
Ya teşekkür
Ya makasım varmış, şunu keseceğim de elime batıyor.
Gerizekalı.
Oo Mahmut amca.
Oğlum kalk la, öpme oğlum la, öpme öpme oğlum la, öpme.
Sınava girerken, çıktıktan sonra.
Ya kardeş senin şu Apollo Opar Cheguerum ses veren aletin markası ne senin?
Fena yağmur başladı.
Benzin de bitiyor.
Karnım da acıktı.
İçecek bir şey de kalmadı.
İnternet çekiyor! Etraf temiz. Arabayı ayarladım mı lan? Ayarladım gel.
Bu mu dikkat çekmeyen araba?
Evet. Bu mu? Bu çekmeyen araba bu mu ya?
Küçükken babama ben nasıl dünyaya geldim dedim. Prezervatif yoktu, çorap kullandım, aradan sızmışın dedi.
Berkan sen kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyorum abi?
30-32.
Nasıl 32? Nasıl ya?
Çeşmeden Bodrum'a geçtiniz. Ha. Ben de Çeşme'deydim demin. Ellerimi yıkadım. Şimdi de Bodrum'a iniyorum. Aşağı. Aynı yer.
Allah belanızı versin be.
İnşallah yağmur yağar.
Kör müsün be, kör müsün?
Körüm.
Ben beni bugün de bulamadım anne.
Yemekte ne var? Ispanak yaptım. Ona ben hamburger yiyeceğim. Sebze yiyeceksin.
Hadi gidiyoruz.
Biraz abarttık.
Koray odanı topla.
Topladım tamam.
Hocam merhabalar. Akın kırıktan deseydim orucum bozulur mu?
Kravatı gevşet.
Baba hediye aldım sana.
Hani nerede? Nerede lan?
Oğlum bunların elektrikleri çıktı.
Bunlara mı?
Evet.
İyi.
Şarkıyı dinliyoruz abi, arabadayız. Tam patlama yerinde navigasyon giriyor. 300 metre ileriden sağa dönüyorsa onu.
Hocam çok atlı oyuna girdim. Ultiyi attım, adamı yedim. Orucum bozulur mu?
Berat %50 indirim varmış. Hadi gel girelim gel.
Anne! Anne!
Anne!
Sahurda hoca tam ezanı okuduğu zaman benim ağzımda su vardı. Böyle böyle yaptım, sonra suyu çıkardım. Orucum bozulmuş mudur?
Baran sana PlayStation aldı.
Allah'ım anlayırım, fakirin halini anlamak için bize oruç tutturuyorsun. Ama abi zenginin halini anlamak için de bir çocuklar olsaydı hiç bana olmazdı.
Hocam iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Benim sorum, geçen hafta halı sahada 2 gol yedim, orucum bozulur. Peki. Arkadaşımdan kazık yedim, orucum bozulur. Ne kızıyorsun be, soru sor.
Bak ne istersen al. Ben ısmarlıyorum kanka.
Berkcan oruçluyum.
Bak sonra Berkcan ısmarlamadı demezsin.
Allah'ım güzel bir gün.
Aşkım.
Tövbe bismillah, kaç amına koyayım, kaç kaç.
Öküz, hayvan. Neyi mi beğenmedik acaba?
Kilo mu almışım? Ne salak salak sorular bunlar. Hayır, kaç kilosun sen? Söyle söyle, kaç kilosun sen? Bir dakika Feridun. Ben sana soruyorum kaç kilo?
Yozgat, Yozgat, Yozgat. Nereye lan?
Bodrum abi.
Oğlum Ramazan'da Bodrum'a mı gidiyor? Yozgat iyidir, Yozgat'a gel.
Ay Sibel tabii ki de çok zengin ya çocuk. Her buluştuğunda bir şeyler alıyormuş. Eli çok bol.
Bunların teflonları çıktı.
Harbi mi lan?
Evet.
Dur hemen alıp geleyim bari. Siktir git, benim canımı sıkma ha.
Hocam tekrar merhabalar. Eşim hamile ve çok su tüketiyor. Çocuğum içeride boğulur ya da yüzme kursuna yollamalı mıyız? Sağ olun hocam.
Ünlü pop sanatçısı kapılarını Show TV'ye açtı.
Abi yeter, daha neyi kapı?
İftara ne kadar kaldı ya?
2 saat 36 dakika 20 saniye 13 salise.
Vay başkan. Abi pardon. Sorun değil kardeşim ya. Abi bir kez de ben kullanayım ya.
Olmaz be, trafik var.
Gelmiş oruç musun diyor. Oruç musun ne ya? Ha evet orucum. Annem de sahur. Bizim kuzenler de iftar. Öyle bizim. Oruçlu musun? Böyle sor.
Al açtım.
Aşkım süpersin ya.
Ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ha kandırdım.
İçmedim ki.
Yuttun salak, bozuldu bozuldu.
Kardeş Rüzgar Kaya'dan sadece toz götürür. Gözlüğü versene piç. Bir dakika.
Dedim ki oğlum bak adam oluyorsun, efsane bak benim gibi adamı böyle.
Ya çeksene, ne yapıyorsun ya? Bunu dinledim, anlamıyorum.
Şimdi ben yurtta kalıyorum ya. Yurt dışına çıktığım zaman seferi sayılmıyor muyum? Hani oruçtan muaf değil miyim?
Yeter ulan yeter!
Ben oğlum bela okuma. Biliyorsun döner dolaşır sana gel.
Alın şu penguenleri ayak altından ya. Abi asabiyet başladı. Kurban olayım ne kadar var okunmasına.
Daha 2,5 ay var Kamil.
Sümeyye hadi kalk kızım, kahvaltı hazırla.
Ay sen kimsin be salak?
Hadi gel.
Bu adam nereden çıktı?
Abi belim ağrıyor belim.
Senin ev arkadaşı olduğum
O kadar bağırıp çağırırdı ama Kıvanç beni çok severdi.
Senden nefret ediyorum.
Bunlar hep sevgiden.
Abi o da beni seviyor.
Nereden anladın?
Benden manken Berk'in numarasını istedi. Sabaha kadar yazışıyorlar. Kesin bana yakın olmak için.
Hangi özel tasarımını görünce çığlık attı?
Sonunda bitti. Kanka bu da varmış be.
Berkcan ne yapıyorsun ya? Ver şu telefonu artık. Al al tamam al.
Oğlum şimdi herkes kapının önüne bir tane vantilatör koysa çalıştırsa serinlenir, sıcak diye de bir şey kalmaz.
Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sömrü tekrar.
Aşkım ben üstsüz güneşleneceğim.
Yazmayasın günlerdir bana. Ayda'ya vereceğim triplerine nazlarına. De şimdi ben yoksam aklında sokayım böyle aşkın ızdırabına.
Sen hallet işini aşkım, ben dışarıda bekleyeyim seni.
Bütün gece seni izleyebilirim.
İyi madem bana da bir film koy da canım sıkılmasın. Adam oldunuz 12 günde ipneler. Saçınızı başınızı yoldu. Orospu!
Aşkım fırt yaptım. Allah belanı vermesin. Top patladı sandım, orucumu bozdum ya ben.
Ben nerede yatacağım abi?
İçeride.
Yatağın yanında priz var mı?
Yok.
Nasıl geçti oruç?
Ya moruk hiç acıkmadım ama acayip susuyorum ya.
Ne yedin iftarda?
9 tane pide yedim.
Uyuşturucu içiyor musun?
Yo.
Var mı içen tanıdığın?
Polis misin?
Hayır be, anket yapıyorum manyak.
Ay tatlım ama sen çok fotojeniksin. Yani tamam normal halin bir boka benzemiyor olabilir ama fotoğraflar güzel.